Merhaba dostlar, canlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Enerjiniz daim olsun, bol olsun. Sevgili dostlar, canlar. Kanalıma abone oldunuz, yorumlar yaptınız, etkileşimde bulundunuz. Teşekkür ederim. Değerli canlar, sizlerin sayesinde iki yüz yetmiş sekiz üç yüz aboneye doğru geliyoruz. Hadi yine hep beraber el verelim. Şu bin aboneye gelelim. dört bin dakikamızı da izleyelim. Kanallarımı izleyelim. Bana motive olun ve size daha gümbür gümbür videolar çekeceğim. Söz veriyorum. Bol bol yayınlar yapacağım, videolar yapacağım, sürprizler yapacağım size. Değerli dostlar, bugün e, kişisel gelişim konularından bir video çekmek istedim size. Kişisel gelişim bölümlerinden bir video çekmek istedim. Bu da ön yargıların gücünü kullanmak, ön yargılarımız konularını ve çekim yasasıyla ön yargılarımızdan nasıl kurtulabiliriz gibi konulara ilgili bir sohbet söyleşi yapmak istiyorum. Ufacık bir sohbette bulunmak istiyorum sizinle. Değerli dostlar, yayınıma başlamadan önce, söyleşiye başlamadan önce kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğenip bir de bildirim zilini açarsanız, ve bazen zili diyorum, bazen butonu diyorum, bazen düğmesi diyorum. Siz anlıyorsunuz, bildirim düğmesini açarsanız video yayınladığım zaman hemen uyarı gelir ve bu, bu şekilde de benden uzak kalmazsınız. Benden haberiniz olur sevgili canlar. Bu arada çok olacağım ama benim Instagram'da TikTok adresim var. TikTok adresim Tarot Beyza. Instagram, Instagram adresim beyza deniz nokta com. Bunları da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da yayınlar, paylaşımlar yapıyorum. Beni hep takipte kalın efendim. Evet dostlar, ön yargılarımız ne kadar zor bir konu değil mi? Ön yargılar çok önemli bir konu. İnsanoğlu olarak her türlü bir ön yargımız var. Her konuda. Yani bilelim bilmeyelim. Gerçi insanlar bilmedikleri konuda ön yargılı olur, olurlar derler, olunur. Yani yeni bir fikir olan, mesela Mark Twain'in bir konu, lafı var. Yeni bir fikri olan insanlar bu fikir kabul edilene kadar deli olarak görülürler. Çok güzel bir laf değil mi? Yeni bir fikri olan insanlar bu fikri kabul edene kadar, et, ettirene kadar deli olarak görünürler, görülürler toplumda. Evet. Ön yargı işte bu şekilde bir durum. Bir şey kabul ettirene kadar, ön yargılı insanlara kabul ettirene kadar deli de olabilirsin. Her türlü sözü söylerler insanlara. Çünkü bir şeyi, farklı bir şey anlatıyorsun. Yeni bir şey söylüyor, yeni bir fikir üretiyorsun. Yeni bir olay, yeni bir akım. Yani bu dinlerde de böyle. Yeni bir din gelir, bir şey olur. Ee, hemen karşı taraf onu ya yalancılıkla, ya sahtekarlıkla, işte ya delilikle, meczuplukla suçlarlar. Bu ya da bilim adamları. Bilim adamları da bir şey, şey yaptığı zaman orta çağda O insanları deli deyip, cadı deyip yaka-, yaktılar yani. Şifacıları da öyle. Bir şeyleri buldukları zaman. O yüzden ön yargı. Ön yargı gelecekteki durumumuzu da etkiliyor. Yani nasıl, bu, burada nasıl oluyor? Çekim yasasında biz bir şeyi istemek için olumlama yapıyoruz. Düşünüyorum, olumluyorum. Ben şu kadar param olsun ya da benim, e, ideal eşim bu olsun. Böyle böyle ideal, çok yakışıklı. Mesela ben diyelim ki çok ünlü bir, e, aktörü, aktör benim sevgilim olsun diye hayal kurdum. Bugün de böyle sevgililerden gidiyorum ben. İlişkiler içinde yapıyorum böyle yorumlarımı. Sevgilim olsun diye olumlama yapıyorum. Ya da çekim yasasımı, yasamı kullanacağım. Çok ünlü bir, böyle güzel, çok yakışıklı, kaslı, sporcu bir sevgilim olsun istiyorum diye şey yapıyorum. Bu ünlü bir kişi için yapıyorum bu olumlamayı. Ama bu olumlamayı yaparken ön yargımı devreye giriyor ki, aa, bu bana mı bakar? Bu bana mı bakar gibi. Hani kendime bak ön yargım. Kendimi küçümsemek gibi ön yargı. Bu bana mı? Nereden biliyorsun sana bakamayacağını? İşte bu ön yargı senin olmak istediğin gelecekteki olmak istediğin bir şeyi etkiliyor. Ya da şunu da şuradan örnek vereyim. Sevgili biraz ava-, avane bir ta-, tabir olabilir. Mesela, e, bir sınavı kazanacaksın ya da bir meslek olmak, meslek sahibi olmak istiyorsun. Diyorsun ki ben profesör olacağım ya da ben, e, bir yüksek lisans yapacağım ya da öğretim görevlisi olacağım, profesör olacağım diyorsun. Ama engeller var önünde. Engeller, mesela bir sınav engeli var, bir şey engeli, eğitim engeli var, tez engeli var, uzun bir süre engeli var. Bunlara sen ön yargıyla yaklaşıp da uf, bu çok zor, ben bunu kıramam, ben bunu geçemem dediğin zaman işte bu ön yargı senin geleceğini etkiliyor. Ve o çekim yasasını, çekim enerjini, sen o isteklerini, çektiğin isteği ön yargılarınla bir bir kapatıyorsun. Yapamıyorsun çünkü artık o isteğin senin kesiliyor. Yapma amaçlı isteğin, iraden, o iradene ipotek koyuyorsun. Diyorsun ki böyle böyle ben yo-, çok yorulurum ya da bu, bu, iş, bu sınavlar çok zor, ben geçemem. Ya da yarışmaya girdiğimizde de sporcusun, atletizm ya da şey yapıyorsun. Bu engel çok zor, ben koşamam ya da benim rakiplerim çok iyi koşuyor, ben koşamam. Ya da koşamayabilirim gibi düşünceler, ön yargılar senin gücünü kesiyor. Mesela Amerika'da bir anket yapmışlar.
Ee, şöyle sarışın kadınlar aptal mı diye bir ön yargı var. Bütün sarışın kadınlar aptal mı diye. Bu arada tenzih ediyorum. Bu, bu söylenmiş bir şey bu. Bütün sarışınlar aptal mı diye e, böyle bir anket yapmışlar ve sarışınlara bunu e, sormuşlar. Ancak testin başında sarışın mısın, kumral mısın diye nesnel olmayan bir soru sorulduğunda ilgi alanları işaretlendiğinde şimdiye kadar sarışınlar çok yüksek derecede e, başarı elde etmiş. Anketlerde sarışınlara karşı böyle bir e, başarı etmiş. Ama ankete önce direkt sarışın mısın, kumral mısın diye soru, soru eki ön yargı, sarışın mısın, kumral mısın diye ön yargılı bir ek getirildiğinde o sarışınlar o sarışınlar et, et, yapamamaya ve zayıflık göstermeye, testi geçememeye başlamış. Çünkü kendilerinde artık öyle bir ön yargı var ki sarışınlar aptal, aa ben sarışınım aptal mıyım gibi bir ön yargı oluştuğu için bu yüzden de bu sarışınlar bu sarışın mı kumral mı diye o kısmı işaretlerken kendilerini ön yargıyla başarısızlığa düşürüyorlar. Bu aynı şey zenciler için de yapılmış. Zenciler de direkt normalde sorduklarında çok başarılı şekilde e, şey yapıyorlar, başarı gösteriyorlar anketlerde. Ama siyahi misin diye sorulduğu zaman o şeyden dolayı, ön yargıdan dolayı, aşağılama gibi bir ön yargıdan dolayı onların da başarısı ve korkusu anketlere, testlere sonuç olarak, kötü sonuç olarak yansıyor. O yüzden ön yargılarımız çok önemli. Kişisel ön yargıları kendimize, yani karşı tarafı yaptığımız ön yargı belli bir noktaya kadar kabullenilebiliyor. Karşı tarafı bilmiyor olabilirsin. Bir kişi, bir kişi için ya da yeni bir şey çıkan için tabii ki patladana kabul etmek de değil de e, patladana kabul edilmeyebilir. Ya da bazı şeyler kabul edilene kadar araştırılır, soruşturulur ya da biraz temkinli yaklaşılır ama kendimize karşı ön yargımı, ön yargılarımız daha çok zor kırılıyor. Karşı tarafın ön yargısını biraz bir şekilde tanırsın. Tanıyınca ön yargın biter. Yani ama kendine olan ön yargın bitmiyor. Bunu önlemek için de kendimizle barışmamız gerekiyor. Dostlar, canlar. Kendimizle barışırsak kendimize olan ön yargılarımızı inanın aşağı çekiyoruz. O kadar başarılı oluyoruz ki o zaman bütün zor olan engelleri bile tek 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 geçip daha başarılı kişiler haline gelebiliriz. Ama ön yargımız, ben bunu yapamam ki, bu çok çok zor, bak böyle böyle dendi, bu bu şekilde oldu gibi laflarla kendimizi kapattığımız zaman, özgüvenimizi kırdığımız zaman ön yargılarımız, kazanamazsın, yapamazsın gibi ön yargılar İnsanlara vurulmuş, kendimize vurulmuş büyük kettir. Evet dostlar, önyargıyı kırmak, parçalamak, atomu parçalamaktan çok daha zordur derler ya. Önyargılarımızı, kendimize olan önyargılarımızı parçalamak gerçekten çok zor. Çünkü kendimizi tanıyamıyoruz. Bakıyorum insan olarak hepimiz, buna ben de dahil, ben beş senedir kendimi spiritüel yaşam alanlarına, bu konulara verdiğim halde hala bazen kendimi tanıyamadığım gibi kendime dair önyargım oluşabiliyor. Yani bu konuda uzmanlaştığım halde kendime karşı ön yargılarım var. O yüzden atomu parçalamak kadar zor olan bir konuda kendimizi geliştirerek ön yargılarımızı azaltabilirsek o kadar hayatımız daha güzel olacak, daha başarılı olacak ve hayatı daha rahat yaşayabileceğiz. Daha rahat başarılar edebileceğiz. Değerli dostlar. Evet, bugün de kişisel videolarımın başlangıcı olan özgüven, ön yargıların gücünü kullanmak adlı videomu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup da yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.